Siz dilinizle Allah, Allah dedikçe bu zikir kalbe iner. Ama kalpte iki şey aynı anda barınamaz. Ya kalpte Allah olur ya da başka diğer şeyler olur. Yani dünyalık hırslar olur, dünyalık istekler olur, dünyalık sevgiler olur. Dil ile Allah zikri çekildikçe kalbe girmeye başlar. Ya o zikir kalbi tamamen ele geçirir ve diğer bütün sevgileri ve istekleri o kalpten çıkartır. Ya da o kalpte o istek ve sevgiler durduğu sürece kalbin dışına doğru iter zikrettiği şeyi. Zaten kendini biraz böyle bilebilen bir kul söylediği şeyi diliyle mi kalbiyle mi olduğunu sezebilir. Yani eğer ki kalpte çok fazla dünyalık var ise o siz dilinizle kalbinize indirirken eğer kalbinizde dünya sevgisi varsa o da yukarı çıkartır. Aşağıya inenle, dilden aşağı inenle kalpten yukarı çıkan bir kavga içerisine girer ve eğer kalpteki dünya sevgisi fazlaysa dil o zikri çekerken zorlanır, söyleyemez, zikri söyleyemez. Veya dilini ısırdığı zaman, yani dilini tuttuğu zaman, iki dişinin arasına aldığı zaman dilini veya dilini damağına yapıştırdığı zaman zikir kalple yapılamıyor ise aslında ne kadar zikrederse etsin bu kalbe inip inmediğinin aslında bir testidir. Yani dil damağa yapıştırılır veya iki dişi arasına alınır. Zikrettiği şey eğer ki devam ediyorsa demek ki kalbi zikir oluşmuştur. Artık kalp Allah diye zikir ediyordur. Ama etmiyorsa daha o kişi fazlaca zikir çekmesi icap eder. Tabi bu da az önce ifade ettiğimiz şekilde ne kadar çok çekerse çeksin, eğer ki kalpteki kötü istekleri, kötü arzuları, sevgileri çıkarmaz ise o hiçbir zaman kalbe sirayet etmez. Çünkü kalpte bir itiş kakış, bir kavga var. Ya o onu dışarı çıkartıyor ya o onu dışarı çıkartıyor.